Evet, değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Bugün Dünya Kadınlar Günü. Biz her vesile altını çizdik. Sözde değil, hakikaten yürekten gelerek kadını sahiplenen bir hareketin mensubuyuz biz. Ve bugüne ait değil bu sahiplenme arkadaşlar. Bizim inancımızın gereği 1400 yılı aşkın zaman öncesinden düşülen kayıtlar var ve bu kayıtları biz harfiyen yüreğimize gömerek hayata yansıtmaya çalışıyoruz. Her sahada kadına özel önem veriyoruz, değer veriyoruz. Çünkü şunu biliyoruz. Kadın Cenab-ı Hakk'ın vedud sıfatının açığa çıkmış halidir. Yani sevgiyi ifade eder. Yani güzelliği, iyiliği, hoşluğu dünyaya yayan nesnedir, olgudur. Çok özel bir kavramdır kadın kavramı. Öyleyse günlerini tebrik ediyorum. Günleri kutlu olsun ve hiçbiri acı görmesin diye de niyazda bulunuyoruz. Kadına şiddet kavramı hayatın tamamen dışına atılsın diye bir yaklaşımımız var. Bakın bugün mecliste görüşülecek kadına şiddetle ilgili hazırlanmış bir rapor var. O raporu görüşeceğiz. Bunlar kimden kaynaklanıyor? Bu neviden çalışmalar bizim anlayışımızdan kaynaklanıyor. Kadın mübarektir. Bırakın kadına şiddeti, kadına sadece ve sadece muhabbetle yaklaşılması gerektiğinin altını çiziyoruz. Anadır, bacıdır, kardeştir. Kadın hayatı tanzim edendir. Özeldir kadın. Öyleyse kim ki kadına dönük olumsuzluk işaret edecek bir yaklaşım sergiler, o bir defa insan olmanın dışına kendini itmiş demektir. İnsan olmanın ilk basamaklarından birisidir kadına muhabbet, kadına saygı, kadına sevgi, kadını el üstünde tutmak, kadını baş üstünde tutmak insanlığın gereğidir. O yüzden de biz sadece 8 Mart'ta değil, her gün, Allah'ın her günü kadını böyle görürüz, böyle görmeliyiz diye de etrafımıza tekdirde bulunuruz, uyarıda bulunuruz. Ve şu anda bakın istihdam sahasına bakın, kadın nereye getirmişiz biz? İstihdam olunanların önemli bir kısmı neredeyse %50'nin üzerinde devlette çalışanlarda bir kadın kotası ortaya çıkmış. Siyasete bakın, bizimle beraber siyasette kadınlar çok özel bir pozisyon aldılar. Meclisteki temsil oranlarına bakın ve temsilde AK Parti'nin tutumuna bakın, duruşuna bakın. Bizden kaynaklandı, kadın çok daha yükseğe çıktı. Kadınla ilgili, hayata yansıttıklarıyla ilgili dışlayıcı bir tavır bizden asla sadır olmadı, açığa çıkmadı. Tam tersi, hangi görüşü sahiplenirse sahiplensin, hangi hal üzere hayatı yaşarsa yaşasın, biz onu mübarek biliriz, sahipleniriz, ona asla noksan getirmeyiz.
Böyle bir yaklaşımın sahipleri olmaktan dolayı müftehiriz, iftihar ediyoruz. Bundan dolayı da bugün özellikle Diyarbakır analarını, İzzetin, iffetin, ismetin, haysiyetin, onurun sembolü Diyarbakır analarını burada şu mecliste efendim basın kürsüsünde selamlıyorum. Ve şehitler, şehit aileleri, şehit anaları, onları her türlü değerin üzerine koymuşuz. Onlar bizatihi bu vatanın sahipleri, şehit anaları. Ellerini ayaklarını öpüyoruz. Yaşları bizden genç olabilir o anaların. Ama ayaklarının altını öperiz biz onların. Şehit anası çünkü onlar. Bizim için o kadar değerli ki her kadın değerli, her ana değerli ama şehit anaları çok çok daha fazla değerli. Gazi anaları hakeza öyle. Dolayısıyla 8 Mart vesilesiyle şehit analarını tazimle, hürmetle burada yad ediyorum. Saygı sunuyorum. Ellerinden öpüyoruz, ayaklarından öpüyoruz ve ila nihaye onların emrinde olduğumuzun altını çiziyoruz. Diyarbakır analarını bir sembol olarak görüyoruz. Bölücü vatan hainlerine dönüp aslında millet yüreğinden gelenin ne olduğunu göstermeleri bakımından herkesin oraya zihnini teksif etmesini hususen salık veriyor. Aslında bugün Kadınlar Günü münasebetiyle siyasete dönük hiçbir not düşmemeyi kafama koymuştum. Ancak Diyarbakır anaları denince bir şey söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi basına yansıyan bir haber var. CHP Genel Başkanı'nın Diyarbakır ziyaretinde Diyarbakır analarını ziyaret diye bir efendim yol haritası olmadığı söyleniyor. Eğer böyleyse kadına verdikleri değerin yanında Diyarbakır analarını, o sembol bölücülere karşı bayrak açmış anaları da dışlayıcı tutumlarından dolayı CHP'nin kadına bakışını bu fotoğraftan görmek gerektiğini salık veriyorum. Buraya insanlar baksınlar diye de bir not düşüyorum arkadaşlar. Ve bir daha bugün vesilesiyle kadınlarımızı tebrik ediyorum. Onlara hürmetimizin, tazimimizin sonu son yoktur. Bunun da altını çiziyorum arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Madem ki siyasete girmeyeceğim dedim ama bu notu düştüm. Özellikle bugün Enerji Bakanımızın bir açıklaması var. Çok değerli bulduğum için özellikle hatırlatma babında burada ben de ona değinmek istiyorum. Enerji Bakanımız diyor ki Karadeniz'de bulduğumuz 540 milyar metreküplük doğalgazın Efendim yaklaşık 30 yıl Türkiye'deki bütün haneleri ısıtacak ya da bütün hanelerin kullanacağı kadar bir şeyi barındırıyor. Efendim mikyası, ölçüyü barındırıyor diyor. Bazıları bunu hafife alıyorlardı ya siyasete. Bakın geldiğimiz noktada neyi ifade ediyormuş ve bunun gelecek zamanlarda doğalgaz fiyatlarına nasıl müsbet bir etkisi olacağını, aşağıya çekeceğini görme bakımından çok önemlidir. Enerji Bakanlığımızın bu açıklamasını çok çok değerli buldum. Paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar, bugün Erzurum'la ilgili bazı hususi anlatımlarım olacak. Çok defa buraya çıktığımda hemen hemen her defasında mutlaka ama mutlaka Erzurum'a dair düştüğümüz notlar vardır. Erzurum'daki gelişmeleri, siyasi gelişmeleri, sosyal gelişmeleri, efendim hayata dair ne varsa onlara dönük yaklaşımları burada sizinle paylaşıyorum. Erzurum'da bir özel kurum var arkadaşlar. Sadece Erzurum için değil, bütün Türkiye için en ön sıralarda gelecek efendim nitelikte, kalitede bir kurum. Atatürk Üniversitesi. Namı diğer üniversite kuran üniversite. Üniversiteler kuran üniversite. Üniversite değil, üniversiteler kuran üniversite. Onlarca üniversiteyi Atatürk Üniversitesi'nin efendim bağrından çıkmış nitelikli öğretim üyeleri kurmuşlardır. Altyapılarını Atatürk Üniversitesi hazırlamıştır. Böylesine donanımlı bir üniversitedir. 1957'de kurulmuş özel bir üniversitedir ve adı da öyledir. Atatürk'ün ismini efendim üzerinde taşımaktadır. Dolayısıyla bu yönüyle de çok kalitelidir. Atatürk Üniversitesi'nde çok sayıda fakülte var, yüksekokul var. Her biri birbirinden güzel, her biri birbirinden özel ve ülkemize, vatanımıza değer katıyor. Mezunları işte burada parlamentoda da vazife yapan milletvekilleri var, çok sayıda bakan var, bürokratlar var, genel müdürler vesaire. Çok sayıda basın mensupları içinizden çok sayıda insan var. Dolayısıyla üniversitemiz yüzük kaşı özel bir mahaldir, mekandır. Şimdi oranın bir içinde yapılanma var. Yayın evi. Atatürk Üniversitesi Yayın Evi. Bugüne kadar arkadaşlar 1300'ün üzerinde yayın söz konusu olmuş burada. 1300'ün üzerinde. Efendim ne zaman kurulmuş? 1959 yılında kurulmuş. Ama son zamanlarda çok daha özel bir hal aldı burası. Çok daha efendim nitelikli yayınlar neşredilir oldu. Çok daha özgün çalışmalar yapıldığını görüyoruz biz. 2021 yılında 61 adet yayın buradan neşret etmiş, açığa çıkmış.
Kimin katkısı varsa bunlara teşekkür ediyorum. Rektör hoca başta olmak üzere emeği geçenlere minnettarız. Ve burada bazı kitapları, son zamanlarda yayınlanan bazı kitapları sizinle paylaşmak istiyorum. Size özellikle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın, bu kitap Atatürk'ün 23 Temmuz Kongresi döneminde 57 gün Erzurum'daki çalışmalarını anlatıyor. 57 gün ismiyle yayınlandı. Profesör Hakan Hadi Kadıoğlu, kardeşimiz, Erzurumludur kendisi. Bir dadaş efendim akademisyen, onun kaleminden çıkmış, o günlerde yapılanları, o günlerdeki çalışmaları aktarıyor. Birkaç gün sonra Erzurum'un efendim kurtuluşuyla ilgili zaman dilimini paylaşacağız burada inşallah. 12 Mart malumunuz. Eğer 12 Mart olmasaydı hep altını çizdik ki 23 Temmuz'a giden yol kapalı olurdu. 23 Temmuz olmazdı. İşte bu 57 gün yaşanmışsa o 12 Mart'taki duruşumuzdan dolayı yaşanmış. O 12 Mart'taki duruş olmasaydı Cumhuriyet'in ihdası, Cumhuriyet'in ilanı, kurulması belki nakise alacaktı, belki noksan kalacaktı, belki olmayacaktı. Dolayısıyla biz Erzurum'a Cumhuriyeti kuran kent diyoruz bu sebepten dolayı. İşte Hakan Hadi Kadıoğlu da Vatanın Bağrında 57 Gün isimli kitabında o gerçekleri anlatıyor, o hakikatlere vurgu yapıyor. Kendisine teşekkür ediyorum. Bir başka yayın arkadaşlar, Atatürk Üniversitesi'nin kuruluş hikayesini anlatıyor. Arşivlerin dilinden 1935-58 arasında yaşananları aktarıyor. Ayşe Özdemir diye bir kardeşimizin kaleminden çıkmış bu. Hakikaten baktığınızda çok özgün, özel çalışmalar yapılmış. Aktarımlar var. İçinde çok sayıda efendim basında neşredilmiş çalışmalar var. Kaleme alınmış makaleler var, fıkralar var. Dolayısıyla bu da özgün bir çalışma. Ayşe Özdemir hanımefendiye teşekkür ediyoruz. Mesela burada bir Karay Türkçesi ağızları var, sözlüğü var. Şimdi unutulma tehlikesi yaşayan dillerden birisi Karay Türkçesi. Buna dönük bir çalışma arkadaşlar. O kadar değerli, o kadar mübarek ki biz her dilin Cenab-ı Hakk'ın bir nimeti olduğuna inananlardanız. Ve her dilin korunması, hayata yansıtılması, yaşatılması gerektiğine inanıyoruz. İşte bu baptan Atatürk Üniversitesi Yayın Evi Karay Türkçesi Ağızları Tematik Söz Varlığı diye bir sözlük yayınlamış. Kendilerine teşekkür ediyorum. Yayınlayan kim arkadaşlar? Murat Koçak diye bir kardeşimiz. Eline, zihnine sağlık olsun. Minnettarız. Ona da teşekkür ediyorum. <clears throat> Bir başkası arkadaşlar, Erzurum Türküleri, Türk müziği kuramı açısından yapısal inceleme demiş Doçent Doktor Ahmet Feyzi kardeşimiz.
Bunu yayınlamış. Güzel Sanatlar Yayınlarından çıkmış bu. Ahmet Bey'e de, Ahmet hocamıza teşekkür ediyorum. Erzurum türküleri biliyorsunuz. Türkü dediğinizde türkü anlatır. Bizi, milletimizi anlatır. Oradaki yürek yangınımızı, yüreğimizden geçenleri, terennümü ifade eder. Onları böyle bir kitapta derleyip toparlaması ve Atatürk Üniversitesi Yayın Evi tarafından da basılması çok değerlidir. Yayın evine de teşekkür ediyorum. Yayıncıya da teşekkür ediyorum. Ahmet Feyzi kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Bir başkası arkadaşlar Cahit Arf ve Atatürk Üniversitesi'ndeki halk konferansları 1958 ile 60 arasında konferanslar düzenlemiş Cahit Arf tarafından. Bu konferansları kitap haline getirmişler. Çok özel bir çalışma. Tarık Tuna Gözütok kardeşimiz bunu da yayına hazırlamış. Yayın evini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bunlar sadece örnek olsun diye size yansıtıyorum arkadaşlar. Üniversitemizin özel çalışmaları var, gayretleri var. Üniversiteler camiası içerisinde öne çıkabilmek için zaten zemini uygun, altyapısı uygun. Bu tür çalışmalar da daha bir farkındalık oluşturuyor Atatürk Üniversitesi için. Bunu yapanlara şükranlarımı sunuyorum arkadaşlar. Sual varsa alırım. Yoksa da hepinize teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar. Belli ki yok bir sualimiz.